Yolculuğum Kahramanmaraş'a doğru. Bayağıdır otostop çekiyorum. Ee, tam bu bölgedeyim. Üniversite şehir merkezi ve hayvanat bahçesini gösteriyor. Ee, karşı tarafta Gaziantep Hayvanat Bahçesi. Burada otostop çekiyorum yaklaşık iki saattir. Maalesef arabalar durmuyor. Yol da çok iyi yani. Bayağı uygun bir yer. Ama nedense pek duran olmuyor. Yolculuğumuzu inşallah Kahramanmaraş'a doğru bakalım. Herhangi bir araç bizi alacak mı? Beklemedeyiz. Otostop çekiyoruz. Otostop olmadı. O yüzden biraz yürüdüm. Mesire alanına geldim. Ondan sonra mesire alanı kapatılmış. Ama benim bildiğim valiliğin aldığı karar ormanlar içindi. Burası mesire alanı gösteriyor. Mesire alanı niye kapatıyorsun ki sen? Ormanları kapatsana. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ben de hala kalacak yer bulamadım. Bu Antep'te senin kalabileceğin diyor yeri yok diyor şimdi diyor. Hiçbir şekilde çadır kuramazsın diyor. Mecburen hala otostop deneyeceğiz. Saat de geç oldu. Ben akşam vakti otostop çekmeyi sevmiyorum. Çünkü göz gözü görmüyor. Alan bizi tanımıyor. Biz alanı tanımıyoruz. Arabasına. Ve aile genciz de zaten. Sıkıntı. Saat altı. Akşam altı. O yüzden bakalım. Nasip ya. Ne olacak? Evet, otostop çekiyorduk. O bölgeden Kemal abim aldı beni. Şimdi Nurdağı'na doğru gidiyoruz. Maraş'tı, Nurdağ oldu. Nasip, bakalım sonra neresi olacak.
Kısmet meselesi.
Zaten amacımız deprem bölgesiydi. Maraş'ta pek bir şey yokmuş. Abi Nurdağı'nda var dedi, Hatay'da var dedi, Adıyaman'da var dedi. Bakalım. Evet, Kemal abim beni Nurdağ ilçesinin tam merkezine bıraktı. Merkezde şu anda. Biraz deprem bölgelerine geldik. Deprem bölgelerinde buralar önceden komple bir çarşıymış. Artık ama tamamen çarşılıktan çıkmış. Adeta bir yıkıma dönmüş. Hep enkaz buralar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir karşıya gidip bir çay içeceğim. Çayımı içtim. Nerede çadır kurarım, nerede çadır kurarım derken orada kahvedekilere sordum. Beni bir yere yönlendirdiler. Aşağı tarafta, bu ışıkların o tarafında bir yer. Orası çok sıkıntılı bölgeydi. Sonra bir başka güzel insan denk geldi. Ondan sonra beni dedi şu pa- pazar var dedi. Pazarın karşısına git dedi. Pazarın karşısına git, çadırını kur dedi. Burada e, bu karşıdaki kamyonlar, dozerler, e, şurası da devletin deposuymuş.
Çünkü burada yaklaşık dört tane güvenlik geziyor. O-, onları koruyor. Burada inanılmaz hırsızlık had seviyeye gelmiş. Ben böyle bir şey görmedim. Binaların içinden oradan çıkanlar, buradan çıkanlar, burada. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bakmıyorlar hırsızlık falan fistan yani. Şimdi böyleyse depremden kaç aya geçti? Pekala bu ilk başta nasıldı? Bu nasıl bir iş böyle ya? Madde kullananlar enkazlarda, inşaatlarda. Neyse ki sıkıntısız bir şekilde buraya geldik. Herhangi bir sıkıntı olmadan çadırımızı kurduk ve konakladık burada. Etraf bu şekilde. Şu an sessiz, bayağı sakin. Evet, burada Nurdağı'ndayız, parktayız. Beleş çadırı, çadırımızı da yıkattık. <laughs> Fiskeler açtılar abi. Şansa çadır hep ıslandı. Çadırımız hep ıslandı, fiskeleri açtılar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi onu toplayamam yani. Allah Allah, şarıl şarıl ıslanıyor. Depremin bir diğer merkez üslerinden birisi. Enkazlar bu şekilde. Buradaki enkazları kaldırmışlar. Şehir adeta var ya, yok olmuş. Bu bir bina, iki bina, şu üç büyük bina, bunlar müze olarak kalacakmış. Herhangi bir şekilde ellenilmeyecek. Böyle kalacakmış. Depremin anısı olarak. Enkazlar kaldırılmaya devam ediyor. Yaklaşık iki yüz on bir gün geçmiş depremin ardından. Her yer tamamen boşaltılmış. Şehir var ya adeta ya ne bileyim ölüm sessizliğine bürünmüş. Şu etrafa bir bakar mısın? Enkaz çalışmaları kaldırıyorlar, hala devam ediyor. Şöyle biraz daha ara yerlere doğru bir gidelim. Burası önceden binmiş, bak mahvolmuş, şuna bak. Üç büyük binayı Nurdağı'nda müze gibi, yani depremin anısı olarak saklayacaklarmış. O da değişik bir şey. Şuna bir bakar mısın ya? Şuraların haline bir bak ya.
Allah buradaki insanların yardımcısı olsun. Çoğu hala çadırda kalıyor. Yani biz biz gezgin olarak yani gezmek için çıktığımız bu yolda çadırda kalmak zorumuza gidiyor. Bu insanların evi varken çadırda kaldılar. Çadırda kalmak zorunda kalıyorlar. Burası depremden önce sanat merkeziymiş. Nurdağ Araştırma Sanat Merkezi. Depremden sonra geldiği hale bakın. Burada o dediğim, bahsettiğim müze olayı yüzünden güvenlikçiler etrafı çevirmiş. Herhangi bir şekilde enkazlara çıkmak yasak. Ben başka bir yerden çıkıyorum. Burada çok te- tehlikeli. Şuna bak. Evlerin geldiği hale bak. Evet, bu bir ayakta kalmış bina. Ayakta kalmış ama nasıl kalmış? Etraf hep cam. Etraf hep cam. Bastığımız yerde ses geliyor. Evet, daha fazla yukarıya çıkmayalım. Bir sürü insan ayakkabısı. Ne umutlar, ne hayaller. Gerçekten hiç hoş görüntü değil şunlar ya. Buraları tamamen telle kapatmışlar. Ben güvenlik görevlisinden izin alarak girdim. P T T'nin geldiği hale bak ya. Şu binanın haline bak. Mahvolmuş ya. P T T tamamen artık boşaltılmış. İçine girdiğimizde ise bizi böyle şeyler karşılıyor.
Bir diğer ayakta kalan deprem binası da bu şekilde. Ayakta ama nasıl ayakta ben de hayret ediyorum. Bunların hepsi tamamen yıkıma başlamış artık. Enkazlarını kaldıracaklar yavaş yavaş. Şehir dümdüz olmuş. Önceden hemen aşağı taraftan beraber çarşı başlıyormuş. O çarşıdan itibaren buraya doğru geliyormuş. Ama şimdi artık ne çarşı, herhangi bir tane bina kalmamış. Yani güvenlikçiler sürekli beni kovuyorlar. Bir diğer taraftan girmeye çalışıyorum. Diyorum ya, burayı göstermeye geldim sadece. Belli bir zamandan sonra biz bakıyoruz hiçbir yerde buraları gösteren yok. Ben bir bakmak istiyorum, aynı zamanda insanlara göstermek istiyorum diyorum. Burası müze altına alınmış, koruma altına alınmış diyor. Oradan koyuyorlar, buradan koyuyorlar. Tam bu bölgede bir yerde öyle bir kötü koku geliyor ki yani anlam veremedim. Bu nasıl bir koku böyle ya? Yani köpek leşi desem değil. Yani bilmiyorum, tam burada var ya. Hala daha enkazlardan tabii ki çıkartılırken e, insan ölüsü buluyorlar. Enkazları kaldırma çalışması içinde. Şöyle bir bakıyorum. Maalesef bir gerçek söylemek istiyorum. Açıklanan o ölü sayıları tamamen yalan. Ölü sayısı çok kat kat fazla. Ölü sayısını niye açıklamıyorlar? Çünkü belli bir e, çok ölü sayısı olduğunda yani dış devletler artık burada sıkıntı var diye buraya bir el atabiliyorlarmış. O yüzden e, ölü sayısını biraz daha insanlarımızdan saklıyorlar ve üstünü örtüyorlar. Bildiğimiz kadar değil. Enkazların içinde hala dolaşmaktayım. Toplamda bu depremde, altı Şubat depreminde elli bine yakın ve Suriye'de de en az sekiz bin beş yüz kişi hayatını kaybetmiş. Tabi bu açıklanan resmi rakamlar. Bilmiyorum yani ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Resmi rakamları belirttim.
Enkazların, binaların yıkılıp enkazlarının kaldırılması devam ediyor. O kadar uzun süre geçtiği halde daha bir sürü burada enkaz var. Aynı zamanda en çok insan Hatay'da ölmüş. Yani en çok zarar gören yer İslahiye bölgesi Hatay'ın. Tabii ki Adıyaman. Ondan sonra da Gaziantep, Nurdağ. Deprem bölgesinde insanlara bisiklet dağıtıyorlar. O hani dozerlerin olduğu yer dedim. Burası depo. İnsanlara bisiklet dağıtıyorlar. Onlar da bisikletlerini alıyor insanlar. Bakalım herhalde bisiklet kullanacaklar. Her, herkese veriyorlar ya bu bölgede. O kadar çok insan vardı. Almayan kimse kalmadı çünkü. Ne zamandır belli görüyorum. Şimdi powerbank'imi erkek kuaförüne bırakmıştım. Onu alacağım. Belki bir de tıraş olurum. Yani bilmiyorum. Başka güzel bir yer bulamadım bırakacak powerbank'i. O yüzden buraya bıraktım. Ben burada bir iki insanlarla konuşuyorum. Burada depremde evleri yıkılan insanlar için çadır kent kurulmuş. Bir sürü AFAD'ın verdiği çadırlar kurulmuş abi. Orada yaşıyorlar. Allah yardımcılar olsun. Şehir adeta komple bir toz. Enkaz kaldırmaları devam ediyor. Şimdi artık deprem deprem gez gez bir acıktık. Bakalım şöyle, tabii ki bir dükkan kaldıysa bir yemek yiyelim. Ama göz gözü görmüyor ya. İnanılmaz toz var. Şu karşısı hep çarşıymış, vay be. Ne canlar ne canlar ya. Nurdağı'nda yediğim yemek. Mercimek çorbası. Burada şebeke suları da bu şekilde bembeyaz görüyorsunuz. Ee, muhtemelen bayağı bir kireç karışmış. Çoğu yerde böyle olmuyordu. Şebeke suları da bembeyaz. Şimdi çantamı aldım.
Diyeceksin çantanı nereye bıraktın? Hemen şurada parkın arkasında kafe var. Kafeye bıraktım. Niçin? Bütün ma- önemli malzemelerimi çantama koydum. Çünkü ben hırsızlıkla, yani bu kadar çok hırsızlık olduğu bir yer daha önce görmedim hiç. Sadece çadırımı toplamamak için yatağımı, yorganımı içinde bıraktım. Aynı zamanda bir de şöyle kilit sistemi yaptım. Bunu böyle kilitledim. Yatağımı, uyku tulumu falan çalmasınlar diye bak. Bu sistem, bunu ancak bu kilidi kırmalar lazım. Ya yapacak adam her şeyi her an yapar da. Gelen hırsız şöyle burayı açmış. Şuradan bakmış içeriye. Şimdi ne kadar gözüküyor ben de bakacağım. Evet, şimdi içeride ne var? Aa, bunun yatağı var, matı var. Tamam ya. İçeride önemli bir şey yok diye bu mantıkla kaç kişi böyle gelmiş buradan yoklamış. Neyse ki velhasıl kelam bir iş gelmedi. Parkta güvenliğimizi sağlayan güvenlikçi abimiz de bu. Abi memleket neresi?
Gaziantep.
Abi Gaziantep'li. Burada akşam beşten sonra devletin deposunu falan koruyor. Burada parkta güvenliği sağlıyorlar. Abi dedi hani bizi çekeceksin, çekmedin. Hem de bizi koruyorlar abi. Rahat yatıyoruz ya. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Var mı diyeceğim bir şey abi?
Yok, canın sağlığın, kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi, sağ olasın. Buralar çok kötü olmuş abi. Allah sizin yardımcınız olsun vallahi.
Evet, doğru.
Gezdim, gördüm, gösterdim insanlara da. Bilmiyorum vallahi buralarda sıkıntı durumlar.
Ya çünkü burası deprem bölgesi olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Ya çünkü bilmem aptalı geliyor, bilmem çingenesi geliyor. Ee, normalde devletimizin e, deposunu korumak zorundayız. Bisiklet var, malzemesi var, dözer var, her şeysi var burada. Kamyonu var. Bir şey çalınsa ben suçlu duruma düşüyorum.
Anladım abi. Vallahi sizin işiniz de zor abi.
Aynen.
Vallahi Allah'a emanet.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Evet, Burhan abiyle burada konteyner kente geldik. Depremden sonra çoğu insanlar göç etmiş. Burada kalan insanlar ise hayatlarını idame edebilmek için konteynerlarda yaşıyorlar. Yaklaşık iki bin iki bin beş yüz adet konteyner varmış bu bölgede. Klima var, elektrik var değil mi abi? Su var konteynerların içinde.
Evet evet doğru.
Klima yani burada olmazsa olmaz bir şey. Bazı memleketlerde hiç gerek yok ama bu bölgelerde klima olmak zorunda çünkü. Bayağı bir insan burada konteynerlarda hayatlarını idame ettiriyorlar.
Var mı Burhan abi bir şey diyeceğin? Bir depremle ilgili falan.
Valla depremle ilgili şöyle diyeceğim bak. Çünkü insanlar perişan. Nasıl perişan diyelim? Ya bu evleri başlanacak. Başlanmıyor bir türlü. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Ee, köyümüz gidecek elimizde. Başka yere köy başka yere taşınacak. Biz aynı yerden istiyoruz. Ama millet bunu anlamıyor. Devlet diyor ki ben ya şeyde yapacağım. Başka yerde yapacağım. Ya evimi yap da nerede yapıyorsanız yapın. Diyeceğim bu kadar.
Evet, ben başka yerlerde de insanlarla konuşuyorum. Bazıları kendilerini kameraya göstermek istemiyorlar. Burhan abim sağ olsun. Kendisi dedi beni çek. Sıkıntılar hala bitmiyor. İnşallah bir çözüm bulunur. Çoğu insanlar da bu şekilde karşıdaki konteyner kent dedikleri yerde hayatlarını idame ettiriyorlar.
Ee, bu şöyle alayım ben. Dört buçuk gibisi falan zaten uyanıktım ben. Kalktım, geldim yatağıma uzandım. Ufak bir gürültü geldi. O anda tutulduk sallanmaya yani.
Aynen.
Geçer diye çok bekledik biz. Geçmesini bekledik ama geçmedi. Geri kapının önüne geldiğimizde bütün kapı yani komple kilitlenmişti. Açamadık bir şekilde. Çocukları aldım, bir öbür odaya geçtiğimde öbür odanın komple yan tarafı komple açıldı böyle. Düşmeye başladı. E çay, aynen çaresiz olarak bekledik.
Aynısı değil o.
Babam bir, babam benim bir alt katta oturuyordu. Sonra bağırmamızdan komşumuz geldi. Kapıları açtı. Bir sakinledi ama o, o, o sıra.
İkinci çok, ikinci burada da
Ha. Aşağı indiğimizde tekrardan bir ikinci bir deprem oldu.
ha.
Dışarıda bir yağmur, bir kar, insanların koşması, hemen orada bir ateş falan yaktık.
Bir yağmur bir kar geldi.
Çoluk çocuk hepimiz e, ateşin yanına ısınmak için oturuldu.
Burada şu tarafa geçin.